Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere hünkari güvercinleri bakımı, beslenmesi, zorlukları. Değerli dostlar, hünkari güvercini beslemek, bakmak bir ayrıcalıktır diyoruz arkadaşlar. Bütün güvercinler güzeldir, ayrıcalıklıdır. Ben de tamamını taklacı, posta, kanat posta, Selanik döneği gibi kuşları besledim. Hala besledim kuşlarım var diğer kümeslerimde. Fakat bu kümesimde de kanat üstü hünkârlar besliyorum. Bunlara bakmak hiç zor değil arkadaşlar. Gününde gelirsiniz, temizliğinizi yaparsınız. Sularını, yemliklerini temizleyerek onların yemlerini, sularını doldurursunuz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken, yani aşıları zamanında aşılarını yaparsanız, kümesinize sık sık başka kümeslerden kuş güvercin almazsanız, yavru almazsanız, kümesinize girdi çıktı çok yapmazsanız arkadaşlar, kümesinize hastalık da gelmez. Kuşlarınız sağlıklı olur. Gözlemlerseniz sık sık kümesinize gelip arkadaşlar içeride şöyle 5 dakika 10 dakika vakit geçirirseniz kuşlarınızın yani gözünde sulanma var mı, hırıltı var mı, pusmuş, tüy kabartmış bir kuşunuz var mı? 5 dakika onlara şöyle bir göz gezdirirseniz arkadaşlar olup olmadığını, hasta olup olmadığını kuşlarınızın hemen anlarsınız basit bir şekilde. Onların tedavileri var, ilaçları var arkadaşlar. Yani bu hayvanlara bakmak biraz masraflıdır. Her bir ilacı pahalıdır. Bazı gruplarda görüyoruz arkadaşlar, işte adam soruyor yani şu kuşumda şu hastalık var, çaresi nedir diye. Hemen yani sarımsak ver, soğan ver falan filan. Değerli arkadaşlar, kuşlarımıza tabii ki sarımsak, soğan gibi yiyecekler diyelim artık, insanlar için de geçerli olmak üzere bunlar doğal antibiyotiktir. Bunların verilmesinde bir sakınca yoktur. Ufak tefek rahatsızlığı varsa da kırgınlık gibi, halsizlik gibi iyileşebilir. Hayvanımıza iyi gelebilir. Fakat bu tarz yiyecekler hayvanlarımızda yani nasıl söyleyeyim sizlere, tedavi edici değildir arkadaşlar. Yani daha ciddi hastalığın cinsine göre, her hastalığın çeşidine göre ilaçlar var arkadaşlar. Bizde de her hastalığın kendine göre ilaçları var. Mesela göz sulanmasına karşı, geniz akıntısına karşı ayrı, salmonella ve E. coli bazlı gelen hastalıklara karşı kullanmanız gereken ilaçlar farklı. Ya bunun gibi bu yani kısa kısa geçiyorum arkadaşlar bu konuyu. Yani her hastalığa göre farklı ilaçlar var. Kuşunuzu şöyle gözlemlediğinizde Kuşunuzun rahatsız olduğunu, hasta olmak üzere olduğunu anlamanız lazım. Yani kuşlarınızın kümesine haftada bir gelirseniz bu işi yapamazsınız. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu anda saat 22 itibariyle ben saat 20'den beri buradayım. Çünkü ben kendim arkadaşlar şöyle kısaca kendimi tanıtayım. Devlet memuruyum. Sabah erken gelip 8.30'da mesai başlıyor. 8'de bunlara gelip yüzeysel olarak bakıyorum arkadaşlar. Daha çok akşam üzeri. Yani kendi sosyal yaşamımızdan fedakarlık yaparak kümesimizde, güvercinlerimizle vakit geçiriyoruz. Bunlara bakmak, bunlarla ilgilenmek hoşuma gidiyor. Yani yavruları beslemek, doyurmak, annelerinin doyduğunu görmek, yeniden eş aldığını görmek, yeniden yumurtladığını, yumurtlamak üzere olduğunu görmek. Bunlar bana sevinç ve mutluluk veriyor. Dediğim gibi yani bu güvercinlere bakmak ayrıcalıktır. Fakat bunların dilinden anlamak lazım, sevmek lazım. Bu işi ticari olarak düşünmemek lazım. Yani 5 kuş alsam, seneye 20 kuş yapsam, şu kadar paraya satsam, şu kadar gelir elde etsem gibi düşünmeyin arkadaşlar. 1 kilo yem, karışık yemin kilosu 4 liradan 5 TL'den bahsediliyor. Biz bu buğday veriyoruz şu anda arkadaşlar 3 TL. Ara sıra kendim karışık yem hazırlıyorum. Bu karışık yem hazırlamakla alakalı da bir tane video yapmak istiyorum arkadaşlar yakında. Kırık pirinçten değişik içine değişik şeyler katarak da daha kaliteli yemi daha ucuza mal etmek gibi elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben güvercin besleyeyim, çok para kazanayım gibi düşünceniz varsa hiç güvercin başlamayın arkadaşlar güvercin beslemeye. Bunu seviyorsanız hobi amaçlı. Yani biz bunu hobi olarak seviyoruz. Mesela geliyorlar bana, abi şu kuşu ver, güvercini ver. Yani onun artık o an değeri olmuyor. Yani ona milyar da versen o benim yani gözümde bir taneyse ya da ondan yavru almak istiyorsam o kuşumu yani benden hiç istemeyin arkadaşlar. Yani onu sahiplenmeniz biraz zor olur. Onu da söyleyeyim. Yani biz bunu sevdiğimiz için sizler de sevmek isterseniz, şunu da söyleyeyim. Bu hünkârlar piyasası olan kuşlar arkadaşlar. Yani piyasada rağbet gören, sevilen, tutulan, her zaman için yani sizler de bu işten para kazanmak istiyorsanız güvercinlerin içinde şu an için piyasası olan hünkârlardır, onu da söyleyeyim. Fakat ben hünkârıyı yani ticari amaçlı düşünmüyorum. Düşünmedim. İlk bir takımla başlamıştım. Daha önce taklacılarım vardı. Taklacı güvercinlerimin sayalarımın arasına atmıştım. Daha sonra hoşuma gitti. Bir takım daha, bir takım daha derken merak ettikçe, araştırdıkça, içine girdikçe işte şimdi elimde var yani çok artık sümbüllüsünden, çam kabuğundan, kanat üstü, mavi çavuşlar, azmanlar, boğmalar. Sizlere ara ara bütün kümeslerimden videolar çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip alırsanız sık sık paylaşacak olduğum videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş olayım. Sizlere anlatmak istediklerim bunlar. Ara ara güvercinlerimle ve kümesimle alakalı güzel videolar çekerim. Çekmeye de devam ederim. Sizlere yani yorumlar kısmında kafanıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. Instagram adresim Halil Ertekin 45. Instagram'dan yazabilirsiniz. Yani piyasada arkadaşlar çok YouTuber var, çok YouTube kanalı var, çok Facebook sayfaları var. Gerçekten de arkadaşlar gerçek bilgiyi, doğru bilgiyi vermiyorlar. Biz bu işe ilk başladık. Güvercin besliyoruz. Güvercinlerde yani kendine göre hayvanlarımız hasta oluyor, rahatsızlanıyor. İyileştirmeye çalışıyoruz. Yani adam öyle video çekiyor. Çok hatırı sayılır kanalının aboneleri var, takipçileri var, hatırı sayılır izlemeler var. Adam zeytin yaprağı yedirin, işte dut yaprağı içirin, kaynatın, içirin falan filan. Yani çok değişik, ilginç yorumlar görüyorum arkadaşlar. En doğru bilgileri birbirimize arkadaşlar söyleyerek, anlatarak, yani yılların tecrübesiyle biz artık bu işi yavaş yavaş öğrenmeye başladık. Kuşlarımız hasta oldu, kuşlarımızı kaybettik. Tedavisini yapamadık, yanlış tedavi yaptık derken biz artık kuşlarımızın dilinden anlamaya başladık. Neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Çok şükür. Eminim sizler de benden daha iyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu videoyu şu anda bu ana kadar izliyorsanız eğer sizler de muhtemelen benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bu konuda birbirimize yardımcı olabiliriz. Yorumlarda birbirimize yorumlarda bulunarak fikirlerimizi fikir alışverişi yaparak birbirimizi bu konuda bilgilendirebiliriz diyorum arkadaşlar. Amacımız, YouTube kanalımızın amacı birbirimizi bilgilendirmek, bilmediklerimizi öğretmek, öğrendiklerimizi başka arkadaşlarımıza öğretmek ve bu şekilde bu hobiyi hep birlikte yapmak arkadaşlar. Tek gayemiz ve amacımız bu. Böyle temiz pırlanta gibi kuşları ben çok seviyorum. Damarımız, yani bu damarları elde edene kadar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizler de kuş aldık, kuş besledik, heves ettik, aldık. Aldığımız kuşlardan bozuk yavrular geldi. Bozuk yavru veren kuşlarımızı yeniden elden çıkardık. Tekrar onlara yeni eşlemeler yaptık. Yeni kuşlar aldık. Güzel yavru verenleri yeniden ayırdık. Zaman içerisinde arkadaşlar 4 yıldır hünkârı bakıyorum. 4 yıl içinde elimize bakın, görmüş olduğunuz gibi kuşlarımın tamamı şu anda bu. Yani bunlardan daha fazla kuş vardı. Bunların tamamı da yavrularım, kendi yavrularım. Üretmiş olduğumuz yavrularımızın da bir kısmını tabi bizden isteyen oluyor arkadaşlar. İsteyenlere sahiplendiriyoruz.
Elimde şu anda kalanlar bunlar. Çok da azaltmadan, çok fazla sahiplendirmeden, elimizde de bu damarı kaybetmeden yavaş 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 bunların üretimine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bakın. Şimdi şunu göstereceğim şimdi size yan tarafa geçip. Bunun altında da bu krem kanatlardan bir tane yavrum var arkadaşlar. Hemen hızlıca geçip size o yavruyu da göstereyim. Bakıcı annesinin altında. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Kanat posta kuşumuz. Yavrusuna bakıyoruz. Yavru krem kanat. Krem kanat bir tane hünkârı. Bu neden buna bakıcılık yapıyor derseniz arkadaşlar. Bu kuşumuz tek dişi. Tek dişi olduğu için eşi de yoktu. Burada görmüş olduğunuz bu hünkârimle eş aldılar. Bu erkek boştaydı. Ben de bakıcılık yapmak üzere bunların eşlenmesine izin verdim. Yan taraftaki kümesten gelen yumurtalardan, yumurtlayan yumurtalardan altına iki tanesini attım. Birisi boşmuş, birisi dolu arkadaşlar. Bunu bakıyor, besliyor. Yakında da artık 10 güne kadar da aşağıya indirir. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bizlere destek olursanız ve kanalımı takip alırsanız sevinirim. Daha güzel, yeni, daha beğeneceğiniz videolarla sizlerin karşısına çıkmak ümidiyle hepinize Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.